Arkadaşlar merhaba, Burak Hoca ben, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlere Allah'ın şanslı kuluysanız, artık araba almak, hele Tesla almak Türkiye'de çok büyük bir şans, milli piyango gibi. İşte Tesla Türkiye'nin de vicdanına mazhar olmuş bir insansanız siparişten sonraki detayları anlatacağım. Çok soru soran arkadaşlar olmuştu, cevaplamaya çalıştım ancak yazarak bazı noktalar eksik kalabiliyor, yanlış anlaşılabiliyor. Yanlış anlayanlar farklı <laughs> yorumlarda bulunabiliyorlar. Ee, dünden sonra da bir otuz kırk tane daha soru geldi. O sebeple bir video çekeyim dedim. Böyle bir cevap olsun. Şimdi kendi sürecimden bahsedeyim. Sonra da genel süreçten bahsedeceğim. dokuz Mayıs'ta aracı sipariş edebildik. dokuz Mayıs'tan sonra, siparişten sonra Tesla uygulamasını yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu uygulamada size öncelikli olarak kişisel bilgileriniz, yani ruhsat sahibi kim olacaksa bu bilgileri girilmesi isteniyor. Ayrıca e, T C kimlik bulunan e, kimliğinizin önlü arkalı fotoğrafını çekip sisteme yüklüyorsunuz ve bekliyorsunuz. Orada zaten size e, bilgilendirme için ulaşacağız diye bir uyarı çıkıyor. E, ben de dokuz Mayıs'tan sonraki süreçte e, iki Haziran'da fiyat teklifi açıldı. Ondan önce zaten üç dört gün önce size M T dediğimiz müşteri temsilcisi atıyorlar ve bu size bir mail atıyor. Diyor ki işte iki Haziran'da size e, fiyat teklifi sunacağız ve iki gün süreniz olacak. İsterseniz e, arayabilirsiniz. Bazı M T'ler arayabiliyor, arayarak bilgi veriyor. Bazıları sadece maille iletişime geçiyor ama maille iletişime geçti diye arayamayacağınız anlamına gelmez. Sonuçta bir para veriyorsunuz, bir hizmet alıyorsunuz. Telefonla da ulaşabilirsiniz. Şimdi iki Haziran'da fiyat teklifi geliyor ama burada ince detaylar var. Size bazı M T'ler tam böyle e, tarihsel olarak işte atıyorum iki Haziran, işte dört Haziran şu saate kadar teklifi kabul edin diye de yazabiliyor. Ya da böyle ucu açık iki Haziran'dan sonra iki gün onaylama süreciniz var diye de yazabiliyor. İşte bunun için diyorum çekinmeden arayabilirsiniz ki bir mağduriyet daha sonra yaşamayın diye. iki Haziran'dan dört Haziran'a kadar bana bir süre tanındı. Bu sürede herhangi bir Tesla Türkiye'nin onaylamadıysak eğer, dördünü bekliyorsak eğer, Tesla Türkiye'nin e, zamından etkilenebiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Bunu şimdi yanlış yere çeken arkadaşlar olabilir. E, zam gelecek falan demiyorum. Ben süreci söylemek zorundayım. Yani burada şimdi e, duymak istenilen e, cümleleri kuramam. Gerçek neyse onu söyleyelim ki faydalı olalım. İki gün içinde Tesla Türkiye zam yaparsa, ki ben sanmıyorum, benim yorumum bu. Zam yaparsa bu iki gün sürede de siz onaylamadıysanız etkileniyorsunuz. Eğer geldi hemen onayladınız.
Burada Tesla'nın herhangi bir zam oranından etkilenmiyorsunuz. Artık aracı alana kadar diyebilirim. Ancak siz iki gün içinde onayladınız. Fiyat sabitlendi. Tamam. Devletsel olarak bir vergilerde bir değişiklik olursa fatura kesilmediği için her türlü zamdan, vergisel artıştan etkileniyoruz arkadaşlar. Yani devletin yaptığına zam demeyelim de vergisel artışa maruz kalıyoruz. Fatura kesilene kadar. Neden fatura kesilene kadar? Çünkü fatura kesildiğinde artık zaten Ö T V'si, K D V'si her şey ödenmiş oluyor. Marka faturayı neden kesmez? Paranın tamamını alması gerekir. Çünkü faturayı sizin üstünüze kestikten sonra da artık iş gayet resmileşmiş oluyor. Şimdi bu iki günlük onay sürecinden sonra onayladığınızda sizden zorunlu trafik sigortanızın yapılmasını istiyor uygulama. Ee, her yerden e, fiyat teklifi alabilirsiniz. Size mail yoluyla ya da uygulama üstünde belgeler kısmında proforma faturaya ulaşabiliyorsunuz. Yani adınızın ve siparişinizin olduğu. Bir de e, eskiden olmayan ama şimdi yeni uygulamayla, bu kırk beş günlük yasayla aracınız sizin adınıza direkt geldiği için siparişte motor numarası ve uygulamada e, şasi numarası, V I N numarası oluyor. Onun ekran görüntüsünü e, sigortacınıza gönderip fiyat alabilirsiniz. Sigortanızı kestirdikten sonra onun P D F'sini ya da fotoğrafını uygulamada alanlar var, sizi yönlendiriyor. Oralara yüklüyorsunuz ve sonraki aşama olan son ödeme aşamasına geliyoruz. Yani benim on üç Haziran'a kadar olan süreme geliyoruz. Bu iki gün süreçte diyelim teklifi kabul ettiniz. Geri kalan beş iş günü diye bir süre daha bizim karşımıza çıkıyor. Yani paranın tamamen ödenmesi. Şimdi burada iki Haziran dört Haziran Kurban Bayramı'na denk geldiği için bize şöyle yaptılar. Yani iki Haziran'da onaylayanla dört Haziran'da onaylayan arasında hiçbir fark olmadı. Hemen hemen hepsi, hepimiz on üç Haziran'da son e, ödemeyi tamamlamamız istendi bizlerden. Ama normal süreçte işte iki Haziran'da onaylayandan sonra beş iş günü başlıyor. dört Haziran'dan onaylayandan sonra da beş iş günü başlıyor. Yani orada e, mevduatlarda parasını değerlendirenler böyle düşünebilir. Tabii orada biraz küçük bir risk var ama bu risk çok çok düşük. Çünkü Tesla'nın ben yüzde kırklık dilime geçebileceğini S R anlamında düşünmüyorum. Çünkü kendini güzel bir yere oturtturdu. S R yüzde onda, arkadan e, çekiş işte e, long range yüzde kırkta, e, dört çeker long range yüzde altmışta gibi kendini oturtturdu. Ben öyle bir şey olacağını düşünmüyorum ama sadece prosedürü söylüyorum. Tamam mı? Bunu, bununla anlaşalım. beş iş gününde parayı ödemeniz isteniyor. Bizim şu anda dört Haziran son fiyat teklifi kabulünden sonra da on üç Haziran'da son e, paramızın yatırılması gerekiyor. Bunda da şöyle bir durum var. Bunu saat e, öğleden sonra üçte en son yapmanızı istiyorlar. Çünkü herhangi bir aksaklık olduğunda geri dönülmez bir sıkıntı yaşanmasın. Yani sabahtan paranızı, parasal işlemlerinizi bitirseniz çok iyi olacaktır diyebilirim. Daha sonra da teslimatla ilgili bana mailde on dokuz Haziran gibi bir tarih vermişlerdi ama saat belli değil. İşte uygulamadan da bu adımları biz tamamladıktan sonra saat aralıkları açılacak. Hani aracı ne zaman teslim almak istiyorsunuz diye. Burada biraz erken davranmanızı önerebilirim. Çünkü herkes onda tıklamaya başladığında bazen o on dediğimiz ya da atıyorum hangi saatte yoğunluk o anda olduysa orayı aktif dışı bırakabiliyorlar. Siz öğleden sonrayı seçmek zorunda kalıyorsunuz ama sanırım son teslimatlar bizim önceden bu eski S R'ı aldığımızdan biraz farklı. Çünkü bize bir tanıtım yapılıyordu. Bir otuz kırk dakika sürüyordu. Personel sayısı biraz daha fazlaydı o teslimatlarda. Şimdi sanırım hani saat iki randevusu olup da onda bile gitseniz alabiliyoruz diyen arkadaşlar oldu. Çünkü oraya gidiyorsunuz, iki kayıt ve daha sonra aracın başında kendiniz e, uygulama üstünden aracı eşleştirip alıp gidiyorsunuz dediler. Şimdi alan arkadaşlardan bazıları İzmir'den alanlar oldu. Bu süreç bizlerde kırk günü buldu. Bazı arkadaşlar da mesela yirmi iki Mayıs'ta alan arkadaşlar da bu süreç daha kısa sürdü. yirmi iki Mayıs'ta alıp bizimle aynı iki Nisan'da fiyat teklifi alan arkadaşlarımız oldu. İzmir limanında biraz yoğunluk daha az, daha hızlı çalışabiliyorlar. Bir de gemi Yarımca limanından bir gün önce oraya araçları indirdiği için bir gün önceden işlemler başlamış oluyor. Bir de dün görüldü ki bazı arkadaşların e, teslimat yerleri değişmiş. Bunu uygulamadan ya da müşteri temsilcisini arayarak da kontrol edebilirsiniz, sorabilirsiniz. Ee, Kocaeli'de bir e, otopark alanında teslimatla ilgili bilgiler geldi bana. Normalde ben İstanbul Orhanlı'dan on dokuz Haziran'da aracı alacağım. Eğer on dokuz Haziran'da da aracı teslim alacaklar varsa orada denk gelirsek muhabbet ederiz, mutlu olurum. Ee, bundan sonraki süreçteki arkadaşlar için de söyleyeyim. Şimdi dört Haziran'daki dört Haziran yani dün e, sipariş veren arkadaşlara da bir sürpriz olmazsa belki otuz Haziran'a kadar araçlarını da teslim etmiş olabilirler. Çünkü Tesla Global, biliyorsunuz Tesla borsaya açık bir e, firma, marka, şirket. E, Tesla Global'in e, Tesla Türkiye'ye bir tavsiyesi olduğunu duydum. E, altı aylık bilançolardan dolayı e, elinizde Temmuz ayına stokla girmemeniz yönünde. Bakalım göreceğiz bu dedikodu gerçek mi, doğru mu?
dört Haziran sürecini de değerlendirmek istersem ben kendim denediğimde araç sayfasına rahatça ulaşabildim. Ancak daha sonraki süreçte, yani alım sürecini devam etmediğim için alımın kolay olup olmadığını bilmiyorum ama siteye giriş anlamında biraz daha rahat olduğunu düşünüyorum. Etrafıma da sorduğumda ya da sosyal medyadan gelen mesajlarda da bu yöndeydi. Yani eskiden insanlar hiç sayfaya giremezken şu anda hani sayfaya girebildik, araçları listeleyebildik ancak en sonunda ya araç yok dedi ya da döndü döndü herhangi bir cevap alamadık gibi e, dönüşler oldu. Allah almak isteyen herkese nasip etsin inşallah. Bu sistemin de bir an önce düzeltilmesi lazım. Tesla Türkiye'nin bir an önce aynı Trumor'daki gibi e, uygulama üstünden araç siparişinin gerçekleştirmesi lazım. Orada tek kredi kartıyla ve araç sahibiyle kredi kartındaki ismin uyuşmasıyla bir e, sürecin başlatılması lazım. Ve bir araç alım sürecinin başka bir telefondan yapılmadan, yani bankalarda nasıl bir uygulama vardı biliyorsunuz, mobil bankacılığa girersiniz. Bir de bilgisayardan internet bankacılığına girdiğinizde size bir uyarı da bulunur. Der ki e, çift taraftan e, uygulama girildi, biri kapatılıyor diye. Aynı bu şekilde Tesla uygulaması üstünden bence bilgiler önceden girilerek araç sipariş edilebilmeli. Şu anda herhangi bir hani MyNet'te haber okuma sitesine girer gibi, hatta e, arama çubuğuna Tesla envanter dediğinizde tıkladığınızda otomatikman o sayfa çıkıyor. Yani çok rahat bir şekilde o sayfaya herkes ulaşabiliyor. Bizler araç aldık ya da araçla ilgili uygulamada kaydı olmayanların bu sisteme girememesi lazım arkadaşlar. Bu yoğunluğu yaratamaması lazım. Öyle düşünüyorum. Sorusu olan varsa aşağı yazabilir. Ancak dediğim gibi ben zam gelir, zam gelecek demiyorum. Bazı arkadaşlar başka bir shorts videoma amacın ne gibi şeyler yazmışlar. Bunları okuyunca biraz üzülüyorum. Çünkü böyle bir e, insan değilim. Ben aslında bu işin hep teknik tarafındayım ama beni de sağ olsun takipçilerim de bu tarafa doğru çekiyorlar. Hocam senin yorumun ne? Hocam senin yorumun ne diye. Zam gelir gelmez diyenlere zaten kulak asmayın arkadaşlar. Shorts videomu eleştiren arkadaşlara da en sonunda dediğim cümleyi herhalde dinlemediler. Diyorum ki işte zam gelecek, Ö T V şöyle artacak diyenlere kulak asmayın. Kesin bilgi zaten bu şartlarda verilmez. Çünkü burada büyük zararlar var. Mesela şimdi dese ki devlet işte Ö T V'de ben şu rakama çıkacağım. E şimdi ne olacak bu e, sipariş edilen araçlar? Herkes takır takır iptal eder. Yani şirketler büyük zarara uğrar. Bu kadar basit. Bu sebeple bu gibi artışlar sızdırılmaz, sızdırılmamalıdı zaten.
Şimdi birinci ne demiştik özetlersek? Birinci adım teslimatla ilgili araç sahibi bilgilerini giriyoruz. Burada uygulama üstünden tamamlandı. Ruhsat sahibi bilgilerini giriyoruz. Kimlik e, fotoğrafımızı falan yükleme. Üçüncüsü, şimdi elli bin lira para yatırdık ya. Diyor ki finansman olarak ödeme türünü e, değiştirin. Aracınız için kiralama veya finansman planlıyor musunuz? Evet, hayır. Burada eğer kredi çekecekseniz burada evet'e tıklamanız gerekiyor. Ya da nakit ödeyecekseniz hayır'ı tıklamanız gerekiyor. Bu, e, bu iki günlük onay sürecinde de değiştirebileceğiniz bir uygulama, bilginiz olsun. Hatta e, Engin Hoca bir tweet atmıştı, az önce okudum. İki güne hemen e, kredinin üç yüz seksen iki bin lira üst limitli kredinin üç seksen dokuzdu sanırım faiz oranı e, onaylandığını söyledi. E, sonra teslimat randevunuzu planlama zamanı geldiğinde size bildireceğiz diyor. İşte bu son ödemeyi yaptıktan sonra artık saat anlamında söyleyebilirim. Bakın sigortamızı da sisteme yüklemişiz. Beşinci adım. Altıncı adım son ödemeni yap. Ve yedinci adımda da teslimat günü, teslimat şartlarını kabul etme zamanı geldiğinde yani bu saat bazlı dediğimiz şeyi başlatıyoruz ve kabul ediyoruz. Yani teslimat günü. Peki özel plaka isteyenler ne yapmalı? Trafik e, müdürlüğüne giderek sizden proforma faturanızı isteyecekler, motor numaranızı ve şase numaranızı isteyecekler. Bunu da uygulamada arkadaşlar yukarıda, sol yukarıda araç ayrıntıları var. Araç ayrıntılarına girdiğinizde burada aracın şase numarası ve motor numarası çıkıyor. Bunu ekran görüntüsünü çıktı alıp da da gidebilirsiniz. Size e, belli bir tabii bağış karşılığında, tadının, tanıdığınız varsa bağış karşılığı olmadan, ne diyelim, Türkiye burası. Ne yapıyorsunuz? Aracınızın plakasını e, kendi adınıza tescillendiriyorsunuz. Daha sonra bu tescil belgesini müşteri temsilcisine iletmenize gerek yok. Zaten onunla ilgili bir mail geliyor size. Çünkü onlar sizin adınıza plaka çıkaracağı anda motor numarası ve şasisi kayıtlı olduğu için Trafik Şube Müdürlüğü'nde otomatikman o plaka düşecek. Yani başka plaka alma şansları yok. Bunu söyleyeyim. Ancak bu süreci iki üç gün kalaya kadar yapmamanız lazım. Bunu da belirteyim. Yani bir an önce bunu yapıp daha sonra e, bu plaka olayı yetişmeyebilir. Bilginiz olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Burak Hoca ile kalın. Abone olmayı, ya beğen, şu aşağıda var. En azından beğenirseniz daha fazla insan karşısına geçer. Çıkar videomuz. Hoşça kalın. Bayramınız, Kurban Bayramınız da mübarek olsun. Sevdiklerinizle güzel bir bayram geçirin inşallah. Allah'a emanet olun.